Evet Yunus'cum, Fenerbahçe bölümüne geçtik. Fenerbahçe e, Trabzon deplasmanından son üç senede aynı skorla galip gelmeyi bildi.
Hı hı.
Benim beklentilerim beklenti, <laughs> beklediğim gibi geçmedi.
O da böyle.
E, maç öncesi konuştuğumuzda. Ama e, Trabzon'un oyununu hiç beğenmedim mesela. Bu arada Fenerbahçe bence ön, ön baskıyı iyi yaptı.
Tabii.
Trabzon'un felaket kilitledi yani. O çok iyiydi yaptı onu Fenerbahçe.
Tabii.
Onu inkar edemem.
Yani hem toplu tabii canım, hem toplu hem topsuz. Hiç yani şey yapmadı.
Yani yediği ilk gol mesela beklenmedik bir gol. Bir şok golü oldu ama hemen peşinden Fenerbahçe golü buldu.
Ya oyun çok güçsüz. Bir de dediğim benim söylediğim şey de maçtan önce de söylemiştim. Trabzon aslında maçın başında da topu verdi Fenerbahçe'ye. Ama ona rağmen daha yani golden ha, golden kaç tabii canım, golden kaç biz de bir dakika önce falan bile değil belki yani.
Ama çıkamadı. Ama çıkamadı, çıkamadı.
Golden hemen önce çizgiden top çıkardın abi sen.
Evet.
Hani kapanırken bile.
Evet.
Yani durun.
Skriniar kontrol edemedi orada.
Ha, şey ağır adam bir de hani defans oyuncusu hani o anda şey yapıp ko- topa yetişmesi de zor oldu. Ama mesela şey değil hani o oyunun üstünden Trabzon'daki hem düşüş hem de kanat olmaması. Maç öncesinde de söylemiştim birçoğunu. Kartvizit attım zaten. Skoru da biliyordum neredeyse de.
üç bir falan mı dedin sen?
üç bir demiştim de üç iki oldu.
Şey, sa- Ben Trabzon ben Trabzon'un eksik yanını konuşayım.
Ama beklentilerim oldu yani.
Sen de Fenerbahçe şey yaparsın. Şimdi ben Trabzon'da gördüğüm şu abi.
Tabii canım.
Kadroya bakıyorsun lan, Pina, Navuvu diye bir oyuncu var. Batagov, Lovik.
Hı hı.
Bak şimdi. Pina, Navuvu ve Lovik. Ben mi söylüyorum sana Trabzon oynayacak oyuncular değil. Bir ikincisi Augusto bence iyi bir yedek ama Trabzon'da oyuncu yok diye oynatıldı. Mustafa Skella işte yerinde oynamadığı halde bence eline geleni yaptı.
Tabii tabii.
Şöyle bir şey var.
Yaptı. Yani hiç şey yok yani. Bir varlık gösteremedi. Nwakaeme daha çok orta yapabildi mesela Mustafa Elli'ye söylüyor.
Nwakaeme biraz da erken alabilirdi ama şundan bahsedeceğim. Mesela Olay ile Forcarelli miydi?
Hı hı.
Olayını şöyle bir izledim hani kırk milyon euroluk bir topçu mu diye. Şeyde, hani dalga anlama konuşmuyorum yani, böyle bir yani konuşuluyor kırk milyon euro.
Tabii. Hı hı.
Bak şeyini çok beğendim. Mesela eee Fenerbahçeli oyuncular iki üç kişi baskındı. Genelde iki kişi baskı yaptığında o top kontrolü ve oradan çıkma işini çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Yani hiç stres mitres yok. Hakikaten orada çok sakin bir oyuncu. Yani bu olayı üç dört sene sonra var ya bak. Samimi söylüyorum sana iyi yerlere gelecek yani. Ama tek eksiği var.
Ya, tabii canım.
Şutlarda biraz bayağı bir sıkıntılı şutlarda. Beğendiğim yönü çok önemli benim için.
Hı hı.
O baskı anından çıkması. Bizim maçta da yaptı bunu. Fenerbahçe maçında yapınca hakikaten bu adam hani başka diyorsun.
Tabii canım.
Folcarelli'nin mücadelesini beğendim.
Ya öyle bir de
Hakikaten yani mücadeleyi bırakmıyor abi Folcarelli.
ya bir de karşılarındaki orta saha şimdi Fenerbahçe aslında tam böyle dört üç üç çıkmadı.
Guendouzi, Kante.
Yani Kante, Kante, Guendouzi, İsmail ki İsmail de zaten çok boğucu bir oyun oynuyor. Yani Özellikle böyle altı numara varsa başka bir.
Fenerbahçe'nin ilk defa böyle bir ön baskısını gördüm. İlk defa böyle baskı gördüm yani.
Ben şey pa- pas ha ben pas böyle şeyle hem tekte top oynama hem paslı oyunda defanstan çıkarken çok rahat.
Şiddetli gördüm yani.
Hani şey değil yani Trabzon Asensio'nun attığı golde zaten şey yani o çok ayrı bir gol.
Asensio'nun attığı gol çok güzel canım. O Talisca'nın pası falan Kerem'e.
Aslında o hızlı hücumda yani hızlı hücum yaptığın tek hızlı adam orada şey yani Oosterwolde topu kaptı çıktı da hani Talisca, Asensio, Kerem, en hızlısı Kerem bunların. Hani sadece hani sırf oyun, oyun zekası bitiricilikte bile var o yani adam vurduğu yer imkansız bir yere vuruyor abi yani adam ve bunu daha önce de yapıyordu hani şey değil. Direğin yanındaki ağlara vuruyor. Direğe bile değmiyor top.
Ha, orada vurulacak te- vurulacak tek noktayı vurdu abi orada yani bir şey yapamazsın.
Yani inanılmaz dışa dışa falso olarak geliyor top. Ya yerden vuruyorsan, sağa vuruyorsan vurabileceğin en iyi nokta ya orası ya doksana vuracaksın.
Yani kırk elli santim sola vursa korner top yani düşün yani.
Zaten o şey yerden doksan. Tabii yani direğe çarpar içi- bir de dışa dönüyor ya falso. Hani direğe çarpar dışarı gider top hani içeride gitmez.
Tabii tabii, onu diyorum ya kırk elli santim böyle santim sola vursan korner top.
O kadar bile yok. O kadar ha.
Ama şeyi söylüyorum tekrardan yani e, bir dakika şuradan notlarımı da alayım.
Çok şey klas var.
Not alacağım şimdi. E, Fenerbahçe'nin ön baskısına kadar çok beğendim. Trabzon çok e, tahminim yirmi dakika falan maçın ilk yarısında Trabzonspor'a felaket baskı yaptı ve Trabzon felaket kilitledi yani. Şişirmeye çalıştılar hatta topu yani. Trabzon oyundan çıkamadı.
Tabii tabii. Hı hı.
Olayı biraz orada bir kendini gösterdi bazı pozisyonlarda.
Tabii. E o da çok çıkamadı. Çocuk ilk yarı biraz çıktı.
Ama Guendouzi bak Guendouzi mesela maçta fazla gözükmüyor gibiydi ama orayı çok iyi süpürdü bence.
İkinci yarı o da çıkamadı mesela.
E Kante Kante'ye şu an bir şey diyemezsin.
Ya Guendouzi çok şey yaptı. Oyunu da inanılmaz kurdu.
Kante Arabistan'dan gelmiş.
Bir
O biraz seferi gibi. <laughs> Takılsan abi oralarda.
Şeydi öyle ama ilk yarı şeydi abi. İlk yarı yedi tane bak gö- göze gözükmüyor da işte bak top kapma istatistiği kaçtı? yedi tane mi ne top kapmış ilk yarı.
Ya top kaptı da Guendouzi'nin yaptığını başka bir şeydi mesela. Orada iyi süpürdü.
Ha, ama Guendouzi mesela bak ikisine göre daha geride oynuyor. Aslında burada biraz taktiksel bir şey var. O hani Kante'nin bir belli bir görevi var. O görevi yaptı Kante aslında. Hani normalde altı numara tam altı numara gibi oynamadı. Guendouzi daha uygun ona. Hep mesela kanata yakındı. Sağ kanatta. Önde bastığında da dikkat et. Hep sağ önde basıyordu Kante.
Peki şeyi hissettin mi maçı izlerken?
Hı
Mesela Galatasaray'da e, Fener'de de var bu. Yani genelde oyun kurmaya çalışıyor savunmada. Bak savunmanın savunma oyun kurması çok önemli biliyor musun?
hı.
Ben onu bak Trabzon maçını izledim ya lan dua Abdülkerim Ab Davinson'a dua ettim ya.
Tabii canım.
Trabzon'da o yok abi.
Oğlum
Oyun kurmuyor. Batagov bunu yapmaya çalışıyor ama o bayağı gidiyor. Alıp gidiyor orta sahaya kadar. Hani uzun uzun top atamıyorlar abi.
kanka ben şey diyorum abi bak mesela bak Galatasaray'da ha, Galatasaray'da Abdülkerim veya Torreira hatta bir de orta sahada kurulumda özellikle geriye gelip de top aldığında da ya bu ikisinden birisi olmadığında Galatasaray'ın oyun o kadar geriye gidiyor ki hani zayıf bir takıma karşı bile a- oynadığı oyunun için normal oyunla alakası yok.
Olmaz mı ya? Ama Trabzon'un bu eksiği çok belli oldu yani.
Alakası yok yani.
Onu ben hissettim abi. Hiç çıkamadı ya.
Bellilikten aslında daha iyi bir şey var. Bak Onana'nın ayağı çok iyi kaleci. Batagov'un ayağı mesela bak bizdeki hiçbir stoperin ayağı Batagov kadar iyi değil. Yani birçok kez çıktı ama Fenerbahçe o açıları çok kapadı.
Batagov iyi evet.
İşte üçlü orta saha olduğu için biraz daha rahat kapadı.
Ama şey değil. Fenerbahçe'nin ben garipsediğim şey oldu. Herkes taktiğe baktığında düşündüğü şey şuydu. İşte Fener iyice herhalde kitlemeye oynayacak falan diye düşünmüştük.
Yok ya, ben kadroyu gördüm direkt Fener şey yani baskıya çıkmış yani belli abi.
Ha baskı, ha baskı yapacak ama bu baskı şey yani toplu bir baskı olacak diye düşünmezsen topla değil hani toplu rakipteyken baskı yapacak gibi düşünürsün.
Evet, öyle düşün zaten.
Ama Fenerbahçe yani ilk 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 yarıda sürekli topa fa- sahipti Fenerbahçe mesela. Hani gol yemeden önce de mesela ilk beş dakikada Fenerbahçe topla hücum etti mesela. Şey değildi hiç. Yani to- Trabzon'a topu bırakmadı. Ha, Trabzon da alamadı zaten. Trabzon'a bıraksan almaya çalışır biraz da. Onlar da onu yapamadı. O beni şaşırttı. Ama işte orada da bir değişik olan taktiksel farklılık da şu aslında çift forvet gibi oynadı. dört iki bir iki gibi bir şey oynadı hani Fenerbahçe. Yani iki merkez ortası şey gibi. Önlerinde bir tane şey dört bir iki bir pardon. dört bir iki bir şeklinde hani Guendouzi bir, iki Kante, İsmail, bir Asensio, Kerem Talisca gibi.
Ama şey
Hani bu iki forvet gibi oldu biraz.
ama şeyi şeyi çok şeyi fark ettim peki Fenerbahçe yan toplarda çok kötü abi.
Hı.
Yani her ortaya her ortaya vurdurdular.
Kötü tabii.
Ha şeyde ikinci yarıda yani o orta şeylerde Skriniar, Oosterwolde
Öyle. Ama şey var işte abi burada da şu sıkıntı var. Fenerbahçe mesela yerden bütün yaptıkları ortaları Guendouzi direkt süpürdü mesela. Hiç fırsat bile vermedi.
yerden yerden süpürme bir şey değil abi ama havadan mesela Oosterwolde'nin ve bak bak şöyle bir şey var Yunus, bak ben sana söyleyeyim, ben ona katılacağım, bak ben söyleyeyim ona katılacağım büyük ihtimalle.
Ha. Ama adam abi ben de çok şey yaptım ona da bu maç için onu çok diyemem kanka.
Şimdi mesela Onuachu tabii ki ya Onuachu duracak bir adam yok yani hava topunda.
Hı hı.
Ama ben diyorum ki abi Skriniar ve Oosterwolde olarak konuşuyorum ben.
Yok abi. Bu- Hı hı.
Tamam hava topunu versen bile bir rahatsız edersin değil mi? Omuz atarsın, bozarsın, denge bozarsın. O da yok abi.
Hı hı. O, o şeyde bak ya onu ilk yere yaptılar.
Onuachu her ortada Onuachu bozdu onları.
Onu bence neden biliyor musun? Biraz şey düşüncesi. Şimdi onu açıyor normalde uzun attıklarında şey yapmazsın yani yaklaşmayayım zaten ya indirecek ya alacak yerdeyken basayım. Hani orta saha basar veya Galatasaray'da mesela Lemina öyle yapmıştı.
Evet.
Hiç ellemiyordu. Onu açı indirince basıyordu filan. Mesela bu, bu kafalı bu muhtemelen kafalarına çok girmiş. İlk yarı özellikle Onuachu'yu hiç rahatsız etmediler. İkinci yarıda mesela Trabzon'un tek bir tane kornerde net pozisyonu var ya böyle korneri iyi vuramadı Onuachu.
Ha, öyle bir şey vardı evet.
O pozisyonda bile rahatsız eden bir tane adam var. Ha, orada da mesela Şerif galiba bir rahatsız eden adam. O da zaten çok uzun boylu çocuk. Atlet hani zıplıyor.
yetmiş beşte falan girdi galiba. seksende mi girdi? Öyle bir şey.
Ha, aynen. Ki yani o o mesela çok rahatsız etti zaten ileride mesela rakibi. Yani şey orta yapmak için bile zaman vermiyor.
Ya forvet olduğu için biliyor o şeyi havaya çıkınca rahatsız etme olayını.
Tabii e, forvet oyuncusu olmasına rağmen zıpladı rahatsız etti ki hani Skriniar'la Oosterwolde de ikinci yarı muhtemelen devre arasında konuşmuşlardı.
Evet.
Yani onlar muhtemelen o uyarıyı da aldıkları için ikinci yarı çok fazla rahatsız ettiler. O yüzden ikinci yarı vuruşların hepsi çok zayıftı mesela.
Şeyi hatırlıyor musun?
Hani
yetmiş beş seksen arası olabilir. Tedesco altılı yaptı savunmayı.
Şey, şey dedi bir de. Yani eliyle el hareketiyle gösteriyor işte dört beş beş dört bire dönün dedi.
Bak,
Hani beş dört bir.
altılı yap dedi orada. Hani yok altılı yap dedi ya, resmen Trabzon'a dedi ki orta aç dedi. Abi orta açamadılar ya.
İşte orta açamadılar bir de şey yani hem orta açmasına kaliteli orta açamıyorsun.
Umut Nayir de aldı bu arada. Umut Nayir de girdi ama
Ha, tabii bu Savic'i falan da ondan soktu zaten kanka. Savic, Savic'le beraber birisini daha soktu uzun boylu gene. O Umut Nayır'ı falan da aldı ama hani vurabildiler topu ama vurdukları toplar ya yumuşak kalecinin üstüne gitti ya avuta gitti.
Umut onu unuttum kim olduğunu şimdi.
Hani orada o artık şey aldı hani riski aldı hani hüc- gol ararken riski yaşayacağım ama dedi Tedesco. Hani orta açsınlar onun riskini yaşayayım dedi.
Ama
Hadi kumardı biraz aslında o bence.
Kumar'da da ona şu attığı gol çok zordu.
Hani
Kaçırdığı var bir tane, hatırlıyor musun? Daha net kaçırdı.
hı hı, tabii tabii.
Abi o ben onu anlam veremedim ya. Attığı hakikaten çok güzel gol.
Orada işte orada E, orada bir de şey kanka.
Yere çarptırdı o gol zaten.
Yani attığı golde şöyle bir şey var. Koşarak geliyor ve kafayı direkt vuruyor. Zaten inanılmaz bir kafacı herif böyle. Hani zıplaması falan ayrı bir de isabeti de çok ayrı.
A, tabii canım.
Hani ligde yani ayağıyla da bu kadar iyi bitirebilmesi garip zaten. iki metre bir adamın.
Ama Trabzon peki bakayım e, benim söylediğime sen de onay vereceğim mi?
Hem ayağıyla çok iyi hem kafasıyla. Hı hı.
Onuachu çok geri geliyor top almaya. Bazen ver kaça giriyor.
Hı hı.
Topu alıp sağa veriyor sola veriyor. Ben sana söyleyeyim, Onuachu yoruluyor bence, biliyor musun? Çok topu almaya geldiklerinde.
Onuachu'nun biraz şeyi var. Ya uzun boylu da bir forvet ya. Bu yaşı kaç şu an bilmiyorum da otuz iki falan ya.
Ağır.
Ağırlığından da ziyade adam hani baskı oyununu zaten Onuachu'yla baskı oyunu oynayan.
Onu yapması gereken orta sahanın önünde oynayan, Onuachu'nun arkasında oynayan bir adam yapması lazım. O yok abi. Onuachu'nun oraya gelmesi saçma abi.
Yani Muçi, Muçi biraz daha yumuşak bir orta saha ama ya Trabzon'un tem, en bak Trabzon'un hiçbir sıkıntısını kanat almadan çözemezsin.
Muçi hiç yoktu ya. Muçi sağ- yoktu hiç.
İki tane yani Batagov iyi ama sol kanata çok pırpır böyle mesela bir Aral Şimşir'i o yüzden kovaladılar Oğuz'u da.
Ama şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var.
Aral daha da iyi olurdu. Çok formda bir çocuk.
İşte Trabzon'da bak şimdi Trabzon Batakov mesela biraz oyun kurmaya çalış.
Hani öyle bir kanat olmadan olmaz abi.
Oyunu kuruyordu yani. Çok kötü değil çocuk.
Hı hı. Bir de şey var Zubkov, Zubkov sakattı ya abi.
Ya Zubkov Zubkov ben çok şey yapan bir adam.
Şimdi onu unutmayalım. Çok beğenmiyorum ama oyun kuran adam oydu abi sağ kanattan.
Trabzon'da oynar da onun eksikliği de oldu. Ben şundan diyorum abi. Mesela bir tane kanatta hızlı değil de böyle bir çalımcı olur, bir hızlı olur ya mesela. Örnek veriyorum Musaba mesela Fenerbahçe'de yedek.
Tabii tabii.
Musaba şu an Trabzon'da olsaydı mesela o Trabzon'un e, Fenerbahçe baskısını kırmasında çok büyük etken olabilirdi Musaba'ya atılan toplar.
Tabii ki canım Musaba'ya atı ama şey de var. Biraz topu tutacak bir adam da olabilmesi. Mesela Musaba'ya sırtı dönük baskı yapabilirsin.
Ama Musaba tutuyor abi. Musaba onu yapardı.
Ha, yaparsa ama şey de var. Hani Trabzon'un zaten maçtan önce de konuştuğumuz şey mesela bak Fenerbahçe'nin aslında bu oynadığı taktik kontra ataklarda çok sıkıntı yaratabilecek bir taktik.
Tabii canım.
Kontra savunurken. Ama işte Trabzon'da işte Tedesco onu iyi incele.
İlk golün ye ilk gol yedin ya.
Ha, Ha, tabii o, o golü ama şey o gol gene aslında yenmez.
Komik gol.
Çok konsantrasyonu var.
Oosterwolde'nin hatası bence.
Yani Oosterwolde topu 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 izliyor mesela orada.
Kararsız kaldı.
Abi, abi stop, işte stoperlikten değil mesela bak Skriniar koşuyu başlattı orada. Fark ettiysen.
Araya girmeye çalıştı da giremedi.
Ha, araya girmeye çalıştı. Oosterwolde topu izliyor hala. İşte o stoper mevkisine hala tam manasıyla alışamadığı için yaşadığı şeyler.
Abi e, tabii o fark ediyor canım, etmez mi?
Tabii canım. Yani bir- o yüzden mesela şey Fenerbahçe golü yedi ama sonrasında hani hızlı hücum fırsatlarının hiçbirinde Trabzon yeterince hızlı gelemedi abi. Yani Fenerbahçe çok erken kapattı hepsini.
Vallahi ben e, bunu bekledim. Güzel kardeşim, bir dakika şuraya kayıt alacağım. Şimdi Trabzon ilk golü attıktan sonra kafamdaki dedim ki yani şimdi Trabzon oyun gücü yok. O kadar Fenerbahçe karşı verecek bir oyun gücü yok. Onu biliyoruz.
Hı hı.
Dedim ki güzel bir savunma yapar, kapanır. Buzu çıkar demeye kalmadan abi beş dakika mı geçti? Ne oldu? Talisca hemen bir bir yaptı. Tamam dedi. Trabzon dağıldı. Direkt dağıldı. Yani iki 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 bir zaten belliydi iki bir olacağı. Bağıra bağıra Fenerbahçe iki bir yapacaktı. İ- İlk yerden belliydi yani. O bağıra bağıra geliyordu yani. Bu arada ikinci golü sürpriz buldu bence ikinci golü. Yine sürpriz oldu. Oradan pozisyon yoktu. Oradan şey bizim e, sizin bize attığınız gol gibi.
Tabii canım. Ya öyle şey orta orta açtın, inanılmaz bir kafa vuruşu geldi.
Oradan aynı golü aynı gol biliyor musun?
E tabii canım, bir de kontrol edik yani orada öncesinde faul çalsan o pozisyon bile oluşmayacak. Yani şey değil hani hakem süzlemeyebilir. Ama mesela o pozisyon gelişmeye de bilirdi abi hani hiçbir sıfır yani organize bir tane atak yok kanka. Golle iki golü de dahil.
Organize yok evet. Bir anlık oluyor. Bir anlık oluyor.
Yani ha bir anlık bir hata olacak da o da hani hatalarda şey yani ikinci goldekine hata diyemiyorum artık yani o çok absürt bir şey.
Evet.
Hani pozisyon adam çünkü absürt. Yani orada atıyorum Os Osimhen bile olsa o, oraya çıkıp vuramaz çünkü o top üç o, o mesafeye zıplayıp kafayı o kadar iyi vurabilecek kimse yok bizim ligde yani.
Peki ilk golde Onuachu var.
Ve vuruş iyi abi. Hani yükseliyor mesela ortalarına dikkat et. Trabzonlular da alışmış artık oyuncular. Ortalar normal hiçbir insanın zıplayamayacağı yere kesiliyor. <laughs> Hani şey değil.
Çünkü, çünkü o özgüveni vermiş Onuachu abi.
Normal or maçta izleyeceğim bir orta değil onlar.
Şişirin diyor. Ben buradayım diyor.
Ha şişi, adamlar bildiğin şey yani bir- biraz da alıştıkları için şey çok şişirme de gelmiyor top böyle. Sertliği de iyi geldiği için bir de çok darbeli vuruyor adam sert olmayan ortaya bile. Hani o, o ortayı bir yağmurlu havada zaten yere vurdurup oraya atabiliyorsan yan ağlara. Hani o golde çok bir şey yok. Hani başka ve hani ligdeki başka kimsenin de yapamayacağı bir şey yapıyorlar.
Peki ilk golde kaleci hatası var mı sence?
Ligi geçtim Avrupa maçında da yaşayamazsın. Neyi?
İlk golde kaleci hatası var mı sence? Bence var.
İlk golle. İlk golü var.
Bizim.
Ya, ya erken çıkacaktı ama işte oyuncular çok yakın olduğu için.
Orada Oosterwolde'ye bir güvendi, bir gü- <laughs> güvenemedi.
Ha aynen. Ya o biraz şey defansla
Aşırtma güzel değildi. Kafasının üstünden gitti bence. Orada bir karamsarlık oldu yani.
e, tabii tabii.
Skriniar olsaydı bak çıkmazdı belki de.
Tabii.
Yani ne bileyim ağır diye belki çıkabilirdi.
Aynen. Ya o biraz şey E, tabii ya bir de ya- yakın gidiyorlardı ya hani o şey top mesela bir de şey topu da şey bekleyip erken çıkabilir biraz daha erken davrandı aslında çıkma kararını bence o yüzden çok uzun bir toptu yetişemediler diye bir çıkmaya kalkıştı çıkınca aşırtmaya yedi.
Oosterwolde yapmadı, o da kararsız kaldı.
Yani Muçi de direkt aşırtmaya da girmesi tabii özgüven gerektiren bir şey yani herkes orada aşırtmaya giremez.
Ya kaleci abi kaleci önde oldu mu yapacağın hiçbir şey kalmadı ki orada.
Hani kolay kolay.
Baş çeksen bittin, yoruldun orada, koştun yani beklemez.
Ha, öyle. E tabii mesela bak on tane oyuncu sayarım. on tanesi de orada aşırtmaya girmez. Hani şey olarak bizim takımlarda, büyük takımlarda, Fener'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da. Hani o Muçi'nin özgüveninin çok yerinde olmasından da kaynaklı bir şey.
Aşırtma deyince
Çünkü hani şey mesela U- Uğurcan'a mesela Haaland aşırtma gol attı ama Uğurcan eğilmişti. Burada Ederson eğilmedi de yani direkt adam ayaktayken neredeyse üstünden attı. Hani ki biraz daha iyi refleks gösterse yetişebiliyordu.
orada Haaland'ın orada Haaland'ın şeyi çoktu ama sağa çekse çalım atardı, sola çekse çalım atardı.
Tam kafasının üstünden geldi. Mesafesi çok da ha vuracak mesafesi ha, açısı çok müsait olduğu için Haaland'ın o çökmek zorunda kaldı mesela.
Çok müsait. Şeyde dedik Manchester deplasmanında yedik ki Manchester United. Højlund mu atmıştı? Biliyor musun?
Hmm.
Araya.
Aynen bizim takımlar çok aşırtmaya gol yiyor öyle bak.
O niye biliyor musun?
<laughs> Ben,
Haddini bilmiyorlar.
öyle ama hadi-
Abdülkerim, Abdülkerim ağır adamsın. Ne işin orta sahası babacım senin gözün.
orta sahada olur da ofsayt çizgisini bozmazsın. Adam sıkıntı yaşamaz abi. Hani Barcelona'nın stoperlerin hangisi çok hızlı? Hani Araujo sürekli sakatlanıyor. Kounde de aynı şekilde.
Onlar çıkarmıyor zaten, o ayrı bir şey.
Ama işte çıkarmıyor da arkaya atılan toplarda mesela hani rakiplerde de işte arkaya mesela atıyorum Barış veya Osimhen gibi veya Sane gibi kaçacak adam yok rakipleri genelde ligde. Avrupa'da mesela ge- yapabilecek takımlar geldiği zaman onlar da Barcelona'ya çok problem yaratabiliyor. Hele kötü bir döneminde ama çizgiyi o kadar iyi ayarlıyor ki adamlar. Yani o çizgiyi ayarlayacaksın veya şey de değil abi. Hani o baskıyı yapıyorken o kadar rahat iki pası yaptırmayacaksın. Çünkü yani o da neden kaynaklanıyor? City bunları biraz daha iyi yapabildiği için diğer İngiliz takımlarına göre çok hızlı çıkabiliyor. Mesela Fenerbahçe Aston Villa'ya verdiği pozisyonlar hep hızlı hücumlar. Mesela Galatasaray, ha, Galatasaray adamlar geride paslaşırken ha, ha, golü yedi.
Aston Villa maçı çok şey yapma ya. O kopuk maçtı. Çıkmaya garantiledi ya bir de Fener. O çok yanacak maç değil.
Ha, e, tabii o bir de şey abi yani o- orada sen o pası yaptırdığın anda adam iki pas yapıp bir anda forvet arkaya koşturabilecek hale geliyorsa orada senin diziliş konsantrasyon kaybınla alakalı bir şey. Çünkü Haaland'ı kimse tutamayacak abi. İsterse değil Abdülkerim başkası olsa da.
Sen Haaland'a girdin de ben şeye gireceğim. Haaland'a girilir mi oğlum Trabzon maçı?
Yok abi şey yani bir örnek verdik de oraya kaydık onu biraz işte.
<laughs> Hayır oğlum, Haaland'a girdim çıkamazsın. Haaland gibi adam var. Adam karate yapıyor gol atarken.
Ya inanılmaz bir topçu abi. Yani adamın koşusunu izlemek çok keyifli ve çok fuleli değil ama
Geçen sene uçarak tekme attı ya topa. Hatırlıyor musun?
kim?
Haaland uçan tekme attı ya topa. Karate oyna.
Ha,
<laughs> Futbolu geçti oğlum o.
tabii canım.
Hayvan haklı. Hayvan derler ya. Hayvan bu işte abi.
Yok abi yaratık ya.
Şimdi sence bir Fener taraftarı olarak ben mesela bunu çok e, yüzde elli yani yüzde elli yüzde elliyim abi. Maçtan sonra bir istifa muhabbeti vardı. Trabzon bundan sonra sana söyleyeyim mi, işi çok zor. Çünkü taraftar müthiş baskı yapacak.
Ya işi zor biraz konsantrasyon. Hı hı.
Fatih'teki bir şey demiyorlar ama Fatih'teki de şu anda dağılmaya müsait ama inşallah dağılmaz. Çünkü ben Fatih'teki çok seviyorum abi.
İnşallah.
Ama büyük ihtimalle başkanı rahat bırakmayacaklar abi.
Düşüş.
Hem Uğurcan olayı hem bu maç olayı.
Ya öyle bir de abi. Ha, ama ya yönetimde tabii mesela Galatasaray maçında çok daha garip bir atmosfer olur yani mesela.
Transfer yapmadı.
Çünkü Uğurcan da ilk on bir oynayacak yani şey değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani orada taraftarın ona bir şey olacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
İlk defa bir Fener maçı atmosferi yaşayabilirsiniz.
Sana bir şey, sana, sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Trabzon Galatasaray maçında. Evet.
Buradan bana kızarlar da beş birlik maç gibi olur.
Aha. Ne?
beş bir almıştık ya.
Beş birlik maç mı?
Onun gibi bir şey olur.
Niye? Kalede Uğurcan mı var? Tersten mi?
Ama ama Uğurcan karşısında Galatasaray var. <laughs> Ama Trabzon'un ama Trabzon'un
Kanka bilmiyorum. Alışmış adam orada şimdi. O orada Galatasaray'ı görünce adam kafası karışabilir kanka. Kalbiyle aklı çelişebilir.
<laughs> Uğurcan oynatmayız belki o maçı. Güney oynar. Şey diyeceğim.
Valla ben aslında şeydi çok pozisyon vereceğim bir maç olmaz normal şartlarda. Kontra atak da yapamayan bir takım. Galatasaray'dan topu Trabzon'a verirse çok fazla hücum sıkıntısı yaşamaz hani düşünmüyorum. O yüzden ben o, o Uğurcan'ın psikolojik şeyden.
Ay o ara Şampiyonlar Ligi maçı var mı? Ben onu düşünüyorum. Trabzon'un maçı yapar. Şampiyonlar Ligi maçımız olacak.
O adam yok lan Şampiyonlar Ligi fikstürüne denk gelmiyor onlar ya. Zaten şey son on altıya kalsam bile denk gelmiyor galiba.
Gelmiyor mu?
Tabii tabii son on altıda bir tek şey oluyor galiba. Trabzon maçını bilmiyorum da Göztepe deplasmanı oluyor galiba da o da erteleyecekler herhalde. Takımlar son on altıya kalırsa. Kalan takımınkini erteleyecekler.
Ha, öyle mi oluyor? He- abi hepsini ertele ya ertelemesinler abi. Oynasınlar. İşi gücü ne ya?
O da saçmalık zaten abi. dört gün arayla oynuyorlar. Bırak işte oynasınlar yani. Ne gerek var? Sezon içinde gerek gereksiz bir karar verdiler yani öyle.
Aynen öyle.
Yani zaten ikisinin de turu çok sonra geçerlerse süper. Bir de ne zaman erteleseler sıkıntı yaşıyor takımlar abi. Hep böyle sorunlu maçlar oluyor.
Evet evet. O oluyor. Şimdi şey diyeceğim sana.
Hiç istisnasını gördüğümü hatırlamıyorum. Yani erteledim sıçıyor takımlar. Maç temposunu kaybetmeyeceksin hiçbir zaman yani.
Şimdi
üç dört günse dört gün yeter abi. Kimse kusura bakmasın yani dört gün.
üç bile yeter, ne dördü ya?
Yani üçte yeter ama üçte ne oluyor şimdi? Deplasmanı var, şeyi var kanka şimdi. Fenerbahçe bir buçuk gün sonra maça çıktı şeyde. Ya geçenler şeydeki dördüncü maçta mı beşinci maçta mı? Brann deplasmanından sonra mıydı? Pilsen maçı mıydı hatırlamıyorum. Deplasmandan geldi. Cuma günü indi. Cumartesi mi ne maça çıktı herifler.
Yok be. Perşembe cumartesi olmaz ya.
Yok işte düşün bak Perşembe maç yaptı adam. İşte pazar mı ne yaptıydı ama Cuma günü İst- yani İstanbul'a Cuma günü geldiler kanka. A- Sabaha doğru pardon.
Normal o ya.
Ha bak ama normal diyorsun bak adam Cuma günü geliyor gün içinde.
Normal o.
Akşam hadi eve git.
Norveç'ten geldiği için biraz sıkıntı olabilir.
Ha, ha işte zaten iki üç saat orada yolculuk yapıyor. Maçı yapmışsın deplasmandan geliyorsun. Ya bir gün falan dinlenip yani bir buçuk gün hatta neredeyse dinlenip bir rejenerasyon bile yapmayıp maça çıkıyorsun.
Ama işte bizimkiler kuvvetli antrenman yapsa bu sıkıntı yaşamaz. Biraz daha kendilerine bakacaklar abi.
Öyle. Yani Fenerbahçe'de bak onu bu sene hiç görmedim mesela bak işte Avrupa maçlarında mesela bak fiziksel olarak düştüğünü görmedim.
Şey diyeceğim şimdi sana. Türkiye'de antrenman yok abi. Çok çok iyi antrenman yapmalılar abi. Dakika seksen adam kramp giriyor abi, kusura bakmasın. Şimdi sana şey soracağım.
Ya öyle hani gire, girmesi ayrı yani şartlar kötüdür, hava şartıdır, şudur budur ama yani gerek yok.
Sana şimdi şey soracağım. Ee, ilk baş Trabzon'u baş Trabzon'un maçlarına bakacağım abi. Sonraki şimdi Trabzon Gaziantep deplasmanına gidiyor.
Sonra siz de mi oynuyordu? Yok, Beşiktaş.
Yok.
Siz önce Beşiktaş'la mı Trabzon'la mı oynuyorsunuz? Beşiktaş'ta değil mi?
Beşiktaş'tı galiba. Şimdi Trabzon Antep'e gidiyor.
İki hafta.
Sonra içeride Karagümrük. Kayseri deplasmanına gidiyor. Rize içeride. Eyüp deplasman. Sonra bizle. Sizin e, şeye gördüm ben şurada. Sizin dört beş maç bir seri yapma şansınız var da Samsun var arada. Kasımpaşa'yla içeride oynayacaksın.
Öyle.
Antalya deplasmanı. Samsun içeride. Karagümrük deplasman. Üstte Antep, Beşiktaş içeride oynayacağınız. Ben Beşiktaş maçına kadar Fenerbahçe'nin belki bir Samsun'da belki puan kaybı yaşar diye düşünüyorum.
Tamam. Ya zaten şey şu anda işte aslında ikinci seri.
Antep de bir ters takım ama bilmiyorum ya.
Fenerbahçe için işte Göztepe maçı ıı, bozan şeydi ama zaten hani aslında bu beş maçta herkes bir, bir puan kaybını bekliyordu. O da genelde hep Trabzon maçıydı ya. Hani Göztepe yani tam Fenerbahçe bir şekilde ha,
O Trabzon maçı şuradan iyi çıktı ama. Trabzon maçına kadar dedim ya, iyi çıktı oradan.
tabii tabii oraya kadar yani Göztepe maçını da kazansa zaten inanılmaz bir şey olurdu yani. Koca Göztepe ile içeride de oynamak da sıkıntılı bir şey. Adam her türlü aynı topu oynuyor sana. Ha, hele deplasmanda tam bir zulüm.
Ama siz yıllardır galiba Samsun Göztepe yenemiyorsunuz galiba üç senedir.
Yani Galatasaray'ın Göztepe maçı şanslı o yüzden. Sezon sonu.
Değil mi? Öyle bir şey var.
Samsun'u mu? Göztepe'yi de yenemedik Samsun'u.
Göztepe Samsun yenemiyorsunuz.
Samsun'u yendik işte kupada, oradan bir şey var. Ama işte şey hep tabii tabii ligde sıkıntı oldu hep.
Hayır, lig maçı. Lig lig. Ligde yenemiyorsunuz. Thomas, Thomas Reis de gitti.
Samsun maçı yani Samsun maçı zaten yani neyi?
Thomas Reis de gitti Samsun'dan.
Thomas Reis gitti. Belki bu şekilde <laughs> bize bir bayrağı olur. Yani gerçi yeni hoca gelecek.
O
Şimdi ne oynayacak bilmiyoruz Samsun'da.
Samsun'un işi zor. Allah yardımcısı olsun ama inşallah konferansta bir şey yapabilir. O turu geçer, ilk maçı geçer de sonrası sıkıntı olabilir.
Yani tabii olabilir gerçi ama gene Samsun'da şey var. Ya oyunun geriye düşmesi kötü oldu biraz.
Emre Kılınç sakat olup da Musaba'yı göndermesi o bayağı bir sıkıntı oldu yani Samsun'da.
Ama işte orada da çaresi yok kanka. Yani sen adamın sözleşmesine sat, satın alma şeyi koyarsan adam gelir istediği gibi alır yani. beş milyon altı milyon koymuşlar.
Evet Samsun abi Samsun ne koyacak? on beş yirmi mi koyacak ya? En fazla beş altı koyacak, ne koyacak?
Yani koymazsın kanka. Koymak zorunda değilsin ki. Yani oyuncu muhtemelen oyuncu istedi bunu. Hani
Oyuncu istemiştir ya. Menajer menajer. Oyuncu aklına gelmez.
menajer, tabii canım yani menajer de oyuncu da istemiştir. Hani bu Haaland bile yirmi beş milyona gitti baktığın zaman. Dortmund'a mıydı? Dortmund'dan giderken de yetmişe falan gitti. Yani sudan ucuz aslında baktığın zaman öyle bir oyuncu için piyasada.
Abi canım ya. Bir de kaç yaşında?
Ama adam zaten onu istiyordu. Kulübüyle de öyle anlaşmıştı. Hani satılabilir böyle makul bir fiyata gitmek için. Yoksa şu an Haaland'ı almaya çalışsan adam sana çekecek iki yüz elli milyon yani alamazsın parayla.
Ne iki yüz elli zaten? Çekmez başka bir şey. beş yüz altı yüz.
Ha, tabii canım parayla alabileceğin adamlar değil şu an yani.
Aynen. Yunus'cum e, var mı söylemek istediğin son şeyler? Seni çağırdık. Tekrar hiç hayır deme.
Yok yani. Hasan arkadaşımız davet atıyor sürekli, ona bir bakacağım.
Hiç hayır demiyorsun, Allah razı olsun.
Yok ne demek.
Hayır demiyorsun, Allah razı olsun kardeşim.
Demeyiz kardeşim.
İnşallah hafta büyük ihtimalle çarşamba günü bir Fenerbahçe UEFA maçı öncesi Galatasaray maçı da olabilir.
Diyenler yaparız.
Seninle bir şey yaparız.
Aslında Juventus'u da biraz konuşabiliriz Juventus maçını da. Ben çünkü belki salı günü konuşamam.
Bunu yarın konuşalım. Bunu yarın konuşalım, güzel olur.
Yarın. Ha, bakalım.
Ben zaten şu an müsaitsin, seni kaçırmam.
Tamam.
Tamam, çok sağ olsun geldiğin için. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Tamam kanka.
Takip, beğeni bekliyoruz arkadaşlarımızdan.
Allah'a emanet. Abonelik her şeye basın.
Her şeyi bekliyoruz güzel kardeşim. Sağ olsun, görüşürüz.
Ha, hadi görüşürüz. Allah'a emanet.